Merhaba arkadaşlar. Bugün size Mert Arık'tan Naneyi Yedik Lokantası okuyacağım. O zaman hemen başlayalım. Bir saniye. Yeşil bir kutu. Sarıkayalar Havalimanı'nda saatler dokuz yirmi üçü gösterirken bir anons duyuldu. Sayın yolcular, Afrika'ya gidecek olan Uçan Koltuk adlı uçağımız yolcu alımına başlamıştır. Yolcularımız, yolcularımızın uçağa gelmeleri önemli rica olunur. Babaannem anonsu duyar duymaz neşeyle ayağa fırladı. Uçağım gelmiş yahu, yaşasın! Bu yaklaşık bir saattir beklediğimiz yolcu uçağıydı. Babaannem dünya turuna kaldığı yerden devam edecekti. Afrika'da Afrika'da turu kısa bir tura kısa bir mola vermişti. Sonra kasabaya döndüğünde hep birlikte ayva çekirdeklerini toprağa ekmiştik. Şimdi Afrika'ya gidip gezmeye gezmeye devam edecektik. Babaannem gidi babaannem gideceği için çok üzgündüm. Yüzümü biraz asmıştım. Babaanne, yine gidiyorsun ama. Gitmezsen ol, gitmesen olmaz mı? Ah güneşim, canım kızım, gitmeliyim yahu. Ama babaanne, lütfen gitme. Baltanem, biraz daha kal, birazcık daha. Biliyorsun gitmek zorundayım yahu. Şuncacık daha kalsan babaanneciğim. Babaannem bana sarıldı. Beni öptü, kokladı. Kulağım, kulağıma şunları fısıldadı. Gitmeliyim, gitmeliyim. Kuzu balığım. Hedeflerim ve hayallerim var. Beni bekleyen bir sürü macera var yahu. Bu sefer maymunlar tarafından kovalanabilirsin ama. Bu sefer de maymunlar tarafından kovalanabilirsin ama. Babaannem gülümsedi. O her zaman olmaz ki. Hem bu sefer antrenmanlıyım kuzu balığım. Daha hızlı koşabilirim. Biliyorsun artık daha çevik bir babaannen var. Da, biliyorsun daha çevik bir babaannen var artık. Babaannem yine kafaya koymuştu. O kafasına koyduğu her şeyi yapan çılgın biriydi. Gidiyordu işte. Onu hiçbirimiz tutamazdık. Dünya turunu tamamlayacaktı. Babaannem bir anda panikledi. Beni lafa tuttun. Neredeyse unutuyordum. Bak sana ne vereceğim, diyerek sırt çantasını açtı ve içinde bir şey içinde bir şeye şeyler aramaya başladı. Sonra yanında beliren gamzeleriyle gülümseyerek konuştu. İşte burada yahu. Küçük, yeşil bir karton kutu çıkardı ve gülümseyerek bana uzattı. Kutuyu açarken çok meraklanmıştım. Babaanne, bu ne böyle? Acaba içinde ne olabilirdi? Bir yandan kutuyu kokluyordum. Ortalığa mis gibi bir nane kokusu yayılmıştı. Babaanne, bu bir bu bir nane nane değil mi? Babaannem gülümsedi. Evet kuzu balığım, tam isabet, nane.
Hemen kutuyu açtım. Şaşkın şaşkın elimdeki bir demet naneyi inceliyordum. Düşünüyordum da nane, nane ne alakaydı şimdi? Bir oyuncak, kitap, kalem de verebilirdi. Ama ben, ben, ama ben, ben şimdi bu naneyle ne yapacağım ki babaanne? Aklıma Rüya ablam geldi. Bir ayvayla kısa sürede neler neler yapmıştı. Kasabada açtığı ayvayı yedik müzesi herkesin dilindeydi. Sanırım yeni bir oyun daha başlıyordu. Anlaşılan şimdi sıra bendeydi. Bunu sen bulmalısın kuzu balığım, dedi anneannem, babaannem. Ama bir naneyle neler, yap- neler yapabilirim ki? Bir bak bakalım. Düşün, araştır ve sor. Ama bu yani şey, alt tarafı sıradan bir nane işte. Şunu aklından sakın çıkartma tat, çıkarma tatlım. Hiçbir nane sıradan bir nane değildir. Tabii onu görebilen gözler için. Hadi kızım, uçak kalkmak üzere. Biraz acele etmeliyiz. Babaannenin çoğu zamanı azaldı ama senin düşünecek daha çok vaktin var, dedi annem. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın kuzu balıklarım. İşte benim canım babaannem yine çok uzaklara gitmişti. Adını bile duymadığım ülkeleri gezecekti. Onu, onu çok özleyecektim. Hem de çok. Peki şimdi ben bir demet naneyle ne yapacaktım? Ablacığım. Eve girer girmez Rüya ablam yeşil kutuyu eline aldı. Olanı, olan biteni merakla dinledi. Nasıl yani? Babaannem giderken sana sadece bir demet nane mi verdi? Evet. Ne yapacağımı bilmiyorum. Üstelik bir demet naneyle ne yapabilirim ki? Rüya kahkahalarla güldü. Seni anlayabiliyorum. İstasyonda bana sadece bir ayva verdiğinde ben ben de çok şaşırmıştım. Yüzümde kocaman, koca bir gülümseme belirdi. Ablacığım, bana yardım, yardımcı olur musun? De, dedim. Ona işim düştüğü zamanlarda hep ablacığım derdim. Rüyanın cevabı netti. Tabii ki hayır. Aklından bile geçirme. Babaannem sana yardımcı olmamı asla istemezdi. Yardım mardım yok. Ama ablacığım ya. Ne yaparsan yap kendi çabanla yapmalısın. Boşuna yardım bekleme. Hem ablacığım hem ablacığım ha?
Sadece işin düştüğünde ablacığım demeyi bırak artık. Anlamıyorum zannetme, güneşçiyim. Güneşçiyim kelimesini biraz kelimesini biraz alaycı ve alaycı bir tonla ve vurgulayarak söyledi. Ama haklıydı. Babaannem bu defa benim düşünmemi istedi ve o yüzden naneyi sadece bana verdi. Sorularken, sorulara kendim cevap bulmalıydım. Çünkü babaannemin oyun oynaması tarzı buydu. Yapacak bir şey yoktu. Cevabı cevabı ben bulacaktım. Bir demet naneyle neler yapabilirdim? Rüya birazcık vicdana gelmiş olmalıydı. Ama sana küçük bir ipucu verebilirim, dedi. Küçücük, küçücük bir tüyo ama. Babam bana böyle bir ipucu vermişti. Bunu duyar duymaz bir anda heyecanla, heyecanla havaya zıpladım. Canım ablacığım, hay sen çok yaşa. Hadi söyle bakalım. Peki, işte sana bir ipucu. Anılara biraz odaklanabilirsin. Anılara odaklanmak mı? Evet bilirsin. Babaannemizle geçirdiğimiz o güzel anılar. Eminim o anılarda birçok ilham var, vardır. Sana bir naneyle neler yapabileceğini fısıldayan bir hatır, hatıraya rastlayabilirsin. Ben de böyle yapmıştım. Tabii ya, ablam haklıydı. Babaannemle yaşadığımız bir, birbirinden eğlence macer- eğlenceli maceraları düşünebilirdim. Babaannem hatıralarımda bir nane ile neler yapabileceğimi fısıldayabilirdi. Bu benim için harika bir ipucuydu. Trüf. Benim canım babaannem dünyanın en ilginç babaannesiydi. Mesela bir, bah- bir bahar sabahı kasabada onunla yürür, yürürken sevimli bir köpekle karşılaşmıştık. Tasmasına bakılırsa köpeğin ismi Trüf'tü. Trüf usluca baba Trüf usluca babaannemin yanına gelmiş, kendini bir anda sempatik hareketleriyle hepimize sevdirmişti. Babaannem bunun tesadüf olmadığına inanıyordu. Bu kadar insan arasında bu tatlı köpeğin bana gelmesi kesinlikle bir anlamı olmalı. Babaannem gerçekten haklı çıktı çünkü Trüf'ün tasmasına sıkıştırılmış sürpriz bir mektup bulduk. Merhaba, ben ünlü mantar bilimleri uzmanı Doçent Doktor Asım Akademik Bakış. Bu mektubu okuduğunuzda ben çok uzaklarda dünyanın en prestijli üniversitesinden birinde araştırma görevlisi olarak çalışıyor olacağım. Bu hayatımdaki en büyük fırsattı. Yal- Hmm, yalnız başıma gitmek zorundaydım. Üzgünüm ama Trüf'ü yanıma alamadım. Günlerce köpeğim Trüf için bir bakıcı aradım. Ama kimseyi bulamadım. Trüf yenilebilir trüf mantarlarını bulmakta uzmandır ve bu onun en sevdiği oyundur. Saatlerce bıkmadan, usanmadan mantar arayabilir. Yer altındaki yer altındaki yenilebilir mantarları hemencecik hemencecik bulabilir. Siz, size istediğiniz kadar mantar bulabilir. Bunu yaparken de çok eğlenebilir. Trüf son derece uysal bir köpektir. Size asla sorun çıkarmayacağından emin olabilirsiniz. Tek dileğim onun sevgi dolu insanlarla karşılaşması. Bu yüzden sizinle kalmasının uygun olacağını düşündüm. Ona lütfen iyi bakın. Tek, bir gün tekrar karşılaşmak umuduyla. Hoşça kalın. Trüf aslında besin değeri yüksek bir mantar türüydü. Köpek Trüf ise bir mantar bilimci tarafından özel yetiştirilmişti. Babaannem Trüf'ü veterinere götürdü ve onun bakımını bir güzel yaptırdı. Maşallah turp gibi sağlamdı. Sapasağlamdı. Sonra ormana gittik. Trüf ormana vardığımızda heyecanla havlamaya başladı. Mantarların kokusunu almış gibiydi. Çok heyecanlı görünüyordu. Bir süre sonra toprağın altından bir sürü mantar çıkarıverdi. Bu mantarlar daha önce hiç görün, görmemiştim. Sadece özel eğitimli köpekler tarafından bulunabilen çok lezzetli, yenilebilir mantarlardı ve taşa benzer bir görünümleri vardı. Trüf mantarı, Trüf mantar bulurken gerçekten çok eğleniyordu. Yüzünde inanılmaz bir gurur ifadesiyle "Bakın nasıl başardım" der gibi görmem, görmem gözlerinizin, gözlerimizin içine bakarak durmadan havlıyordu. Babaannem gördükleri karşısında kelimenin tam anlamı, kelimenin tam anlamıyla büyülenmişti. Sanki yıllardır bu köpeği bekliyordu. Birdenbire sevinçle koşmaya başladı. Babaannem çok sevinçli olduğu için olduğu anlarda hep böyle yapardı. Dakikalarca koştu. Koştu, koştu. Sonra nefes nefese kalınca durdu. Trüf sayesinde kasabamızda sokak hayvanları için bir barınak kurabiliriz yahu. Terk edilmiş sokaklara bırakılmış hayvanlar için bir şeyler yapabiliriz. Onlara bir umut barınağı yapabiliriz. Hayvanları, hayvanları sokaklardan daha güvenilir bir bölgeye alabiliriz. Bu herkese örnek olacaktır. Ayrıca bir trüf mantar, mantarı ekibi kurabiliriz. Peki ya nasıl? Babaannem bu projeyi başlatmak için önce doçent doktor Asım Akademik Bakış ile iletişime geçti. İnternetten basit bir aramayla hocanın iletişim bilgilerine ulaştık. Trüfün emin ellerde olduğunu öğrenince Asım hocanın yüzünde gülücükler açmıştı. Size seve seve çevrim içi danış, danışmanlık yapabilirim. Ayrıca kasabanızda bir asistanım var. Adı Bora Uzman Bakış. Biliyorsunuz her mantar yenilmez. Bora yenilebilir ve yenilmez mantarları ayırt etme konusunda dünyaca ünlü bir uzman. O da size katılarak destek sunabilir. Birlikte şahane bir ekip oluşturabilirsiniz. Bu harikaydı. Lokanta. Ve böylece maceramız başlamış oldu. Babaannem ve Bora Bey sokak köpeklerine trüf mantarları konusunda eğittiler. Trüf ile birlikte Zonto ve Fonto adında iki köpeğimiz daha olmuştu. Babaannem öncelikle kasabada geniş bir araziye kamp alanı kurdu. Bu kamp alanı sokak köpekleri için güvenli bir sığınak haline geldi. Sonra kamp kısım, kısmına muhteşem bir lokanta açıldı. Buraya kar- karavanınızla gelebilir ya da çadır kurabilirsiniz. Kurabilirdiniz. Seçim sizin. İlk ziyaretçilerimiz çekme karavanlarıyla gelen bir aile oldu. Merhaba, burada yeni bir lokanta açıldığını duyduk. Sevinçten adeta havalara uçtuk. Lokantamızın ilk müşterileri gelmişti. Trüf, bil, Trüf bile çılgınlar gibi sevinmişti. Orada, oradan oraya heyecanla koşuyor, koşuştur, koşuyordu. Babaannem heyecanla, devamı da gelebilir yahu. Bir aile geldi, geldiyse bir, bin aile de gelebilir. Bu muazzam bir başlangıç, dedi. Benim canım babaanneme göre bir, bir ailenin gelmesi çok önemli bir başlangıçtı. Bize her zaman az aslında çoktur derdi. Bir iki olabilir, iki üç olabilir. Öyle de oldu. Sonra bir aile daha geldi. Sonra bir tane daha, bir tane daha derken sonra lokanta, lokantada telefonlar susmuyordu. Başlangıçta Trüf'te sadece bir işçi var, üç işçi vardı. Anneannem, babaannem ve as- an- annem, babaannem ve asistanımız Bora Bey. Bir ay son bir ay içinde bu sayı on ona çıktı. Üç ay sonra ise çalışan sayımız elliyi aştı. Trüfü deyim, dey, deneyimlemek için kasabamıza akın ediyordu.
Çeşit çeşit yemek siparişlerini yetiştiremez olmuştuk. İnsanlar gece gündüz mantar tüketiyordu. Ünlüler, oyuncular, sanatçılar, sosyal medya fenom- sosyal medya fenomenleri ım, lokantamızda yemek yemek için sıraya giriyordu. İnsanlar çıldırmış gibiydi. Herkes hapur hapur mantar yemek istiyordu. Bir süre sonra babaannem lokantaya giriş için ilginç bir kural koydu. Yemeklerimizi sıcak yemeklerimizi çok sıcak servis ediyoruz. Bundan böyle her girişte her herkes girişte bir soğuk espri yapacak. Böylece soğuk sıcak dengesi kuracağız. Espriyi soğuk, yemekleri sıcak servis edeceğiz. Soğuk espri mi? Evet. Buz gibi espriler servis ederek ortamı biraz soğutmak istiyorum. İnsanlar başta bu kuralın neden getirildiğini anlamadılar. Ama kısa süre sonra herkes sanki yıllardır bu anı bekliyormuş gibi e, soğuk espriler yapmaya başladı. Tuz yiyen adama ne denir? otuz yedi. <laughs> Müşterilerimiz bu soğuk esprilere bayılıyordu. Yanardağ patlamasını izleyen bir Antepli ne der? Baklava. Herkes kikir kikir gülüyor, gülüyordu. Uçan köpeğe ne denir? Havuç. Lokantamızda kahkaha sesleri eksik olmuyordu. Garsonlar, şefler, müşteriler, herkes birbirine kahkahalar eşliğinde soğuk espriler yapıyordu. Otların en sevdiği sayı kaçtır? otuz. Esprileri duyan herkes çok eğleniyordu. Kedi bilimine ne denir? Psikoloji. Bir süre sonra insanlar sırf bu esprileri duymak için lokantamıza gelmeye başladı. Küçük su birikintisine ne denir? Sucuk. Soğuk espri çılgınlığı bir anda kasabaya da sıçramıştı. Bir telefon aşağı düşmüş ama kırılmamış. Neden? Çünkü uçak modundaymış. Her yerde soğuk espriler havada uçuyordu. İneklerin sevmediği element hangisidir? Azot. İnsanlar lokantada bir, birbirlerine espri yapmaktan yemek yemeyi bile unutuyordu. İçeceklerin atası kimdir? Limonata. Kiloyla soğuk espri satılır. Lokantaya gelen herkes soğuk esprileri o kadar çok seviyordu ki babaannem bir süre sonra kilo kilo soğuk espri satma kararı aldı. Müşteriler, müşteriler kilo kilo soğuk espri satın alıyordu. Çok uzaklardaki kasabalara tonlarca soğuk espri siparişi ulaştırıyorduk.
Sonunda soğuk espri salgını, salgını lokantamızda başlayarak tüm ülkeye yayıldı. İnsanlar sokak, insanlar sokakta, pazarda, çarşıda, stadyumda, her yerde birbirlerine espri yapıyordu. Bir adam arabasını gülerek kullanıyormuş. Neden? Çünkü arabayı aldığında güle güle kullan demişler. Peki, bir adam arabasını iki eliyle kullanıyormuş. Neden? Çünkü arabası ikinci el arabaymış. Bu arada ülkede bütün gazete, bütün gazeteler ve sosyal medya hesapları lokantamızı paylaşıyordu. Tüm ülkeyi kendisi etkisi altına alan soğuk espri salgını bu lokantada başladı. Bu lokanta yemekler bu lokantada yemekler sıcak, espriler soğuk servis ediliyor. Soğuk espriler dükkanı Trüf. Çılgın babaannem yine yaptı yapacağını. Babaannem bir T V rapor, rap, röportajına, röportajında şöyle demişti. Biz yemek değil, hikaye satıyoruz. Asıl mesele, asıl mesele yemeklerimizin tar- yemeklerimin tarihi, tarifi değil, hikayelerimin tarifidir. İnsanlar yemek yerken bile hikaye dinlemeye bayılır. Bütün sır bu. Babaannem haklıydı. Biz gerçekten de eğlenceli bir hikaye yazıyorduk. Zira, zira lokantanın başarısı da bunu göster, bunun göstergesiydi. Trüf lokantasının ismine gede, ismi giderek daha da daha fazla duyuluyor ve herkes lokantayı konuşuyordu. Babaannem işi bırakıyor. Lokantamız her geçen gün büyüyor, kulaktan kulağa yay- yayılıyorduk. Daha hiç şimdiden güvenli bir güvenli bir alanda bulunan Umut Barınağı'nda Umut Barınağı'na bir ömür yetecek kadar mama stoklamıştık. Kısacası her şeye her şey yolundaydı. Tabii ki sabah babaannem tabii ki bir tabii ta ki bir sabah babaannem "Yeter yahu, ömrümün sonuna kadar mantar satmak istemiyorum" diyene kadar. Bu kadar trüf yeter. İş, işi size devrediyorum. Annem çığlık attı. Hayır, olamaz. Kulaklarıma inanamıyorum. Anne, lütfen bana bunun bir şaka olduğunu söyle. Gerçek mi bu? Keşke bu da bir soğuk espri olsaydı. Ama babaannem, babaannem ciddiydi. Korktuğumuz şey başımıza gelmişti. Tıpkı daha önce cakkıdı cakkıdı sakızlarında olduğu gibi babaannem yine çok sıkılmıştı. Ve babaannem heyecan duymadığı işe asla devam etmezdi.
Deli dediğin, dediğini de yaptı. Kısa süre sonra da lokanta işin lokantada lokanta işini anneme devretti. Babaannem hayatı boyunca çok çeşitli işlerde çalıştı. Ancak hiç sıkılmadığı tek iş öğretmenlik, öğretmenlikti. Bu yüzden bize bize de sürekli ödevler verirdi. Kim bilir, belki bu lokantada belki de bu lokanta annemin bir ödeviydi. Babaannem öğretmeyi ve yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyordu. Hayatının sonuna kadar lokanta işletemezdi. Hayal kur, kurma, kuramadığı anlarda yeni heyecanlara yelken açıyordu. Arayışı yeni bir macera o, macera bulun, bulana kadar sürüp gidiyordu. Babaannemin anılarında pek çok ders çıkarabilirdim. Peki ya ben? Bir naneyle neler yapabilirdim? Kendi başarı hikayemi nasıl yazacaktım? Şimdi, şimdi cevap bulma sırası bendeydi. Elimde bir na- de- demet nane ile ödevimi düşünmeye devam ediyordum. İsimlerle oynuyoruz. Clara, bir bakar mısın evladım yahu? Ha? Clara mı? Clara da kim babaanne? Etrafı kim acaba bu Clara? Diye der gibi kolaçan ederken bir anda aklıma geldi. Ah! Babaanne ya! Yine mi? Of! Babaannem bu şakayı sürekli yapıyordu. Bana Clara diye sesleniyordu. Daha önce ben Rana, bana Rana diye de seslenmişti. Bazen Banu, bazen Sinem oluyordum. Bazen de Neslihan. O kadar çok ismim vardı ki, olmuştu ki. Bazen hangisi benim diye şaşırıp kalıyordum. Ve babaannem bu isim oyununu sadece benimle değil, kasabadaki herkesle oynardı. Bir keresinde market kasasında ödeme yaparken kasiyere "Siz Mete olamazsınız yahu" demişti. Siz düşünüyorum da siz ancak Emre olabilirsiniz. Emre mi? Evet, nasıl desem siz çok Emre gibisiniz. Çok Emremsi bakıyorsunuz. Hayır hanımefendi, ben yirmi yedi yıldır bildiğiniz Methemsi bakıyorum. Ben de yirmi yedi yıldır isim uzmanıyım yahu. Ne Mete'si? İster inanın ister inanmayın ama ben Mete'yim. Yok yok, sizden Mete olmaz. Sizden olsa olsa Emre olur.
Anlaşılan adamcağız daha önce hiç Emre olmamıştı. Hem de hem kim daha önce Emre olmuştur ki? Siz hiç Emre oldunuz mu? Ben olmadım. Eğer doğduğunuzda gerçek adınız Emre ise elbette Emre olabilirsiniz. Ama böyle Emre olmayı anlayabilirim. Sonuçta siz Emre'sinizdir. Ama sorma, ama sonradan Emre olmak görülmüş şey midir? Canım babaannem yine eğlencesini bulmuştu. Kasabada herkes böyle herkese böyle isimlerle sesleniyordu. Mahalle muhtarımız Belma Hanım bir gün bir günde Banu Hanım, Hanım olmuştu. Mahalle, mahalle bakkalımız Üzeyir Bey'in adı artık Şükrü Bey'di. İrfan amcama da herkes Cevdet diyordu. Annemin adı Ebru'ydu ama an, ama babaannem babaanneme göre o tam bir elvandı. Annem bu ismini o kadar çok benimsemişti ki saçlarını elvan gibi topluyor, elvan gibi yemek yapıyor ve artık tam anlamıyla elvan gibi yaşıyordu. Ne güzel işte, ben bir elvanım diyordu. Sanki hep elvan olmak iste, ister gibi bir hali vardı. Bazen onun gerçek adını unuttuğunu düşünüyordum. Zaten Ebru'yu hepimiz unutmuş gibiydik. Annem gerçekten elvanlaşmıştı. O kadar çok elvan olmuştu ki. Çekilin. Ancak ben bir elvan, ancak bir elvan kadar, ancak bir elvan benim kadar elvan olabilir. Dünyanın en iyi elvanı benim. Dünyanın en iyi elvanı mı? Anneciğim, sanki biraz abartıyorsun. Fazla iddialı bir söz değil mi bu? Hayır yani, hayır. Neden iddialı olsun ki? O zaman ben ben de dünyanın en iyi güneşiyim. Babam da dünyanın en iyi Mert'iydi. Ama babaannem bir süredir baba bir süredir babama Gürkan diyordu. Babaanneme göre babam tam bir Gürkan'dı. Şu adama bakın. Kelimenin tam anlamıyla bir Gürkansın oğlum sen. Açılın bakalım. Kelimenin tam anlamıyla bir Gürkan geliyor. Babam bir Gürkan <clears throat> Babam bir Gürkan Aa. Babam bir Gürkan'da olması gereken her şeye sahipti. Giyimi, konuşması, mimikleri, gülümsemesi. Ancak bir Gürkan babam gibi babam gibi olabilirdi. Benim aslan benim aslan babam yeryüzünün en Gürkan adamıydı. Doğrusu babam ilk başta Gürkan olmayı birazcık yadırgamıştı. Dile kolay, dile kolay tam otuz beş senedir Mert'ti adı. Okulda, askerde, iş hayatında herkes ona Mert demişti. İsmiyle birçok anıları olmuştu. Sonra birdenbire Gürkan olunca Eş, alışması biraz zaman almıştı. Ev, tabii. Alışması zam- biraz zaman almıştı tabii. Evin içerisinde yeni ismini ser, ses, yeni ismini seslenirken alışmaya çalışıyordu. Gürkan Bey! Hey Gürkan! Bakar mısın? Gürkan! Gürko! Ne haber ya? Ayna karşısında Gürkansal provalar yapıyordu. Ben bir Gürkan'ım. Yeni ismime alışmalıyım artık. Ben bir Gürkan'ım. Babama da hak vermemek elde değildi. Dünüş düşünüyordum da otuz beş sene mert olduktan sonra aniden bir aniden Gürkan olmak gerçekten kolay değildi. Siz hiç birdenbire Gürkan oldunuz mu? Babam olmuştu. Ama canım babacığım babaannemi o kadar çok seviyordu ki onun için Gürkan bile olmuştu. Varsın Gürkan olayım be anneciğim. Senin için Gürkan da olurum, Mahmut da. Babam o günden sonra Gürkan ismini hiç yadırgamadı. İş yerinde, sokakta herkes ona Gürkan diyordu. Bir süre sonra gerçek gerç bir süre sonra gerçek ismini hepimiz unuttuk. Babaannem isim takın babaannemin isim takıntısı biraz farklı şekilde de ortaya çıkabiliyordu. Bir ara kasabada gördüğü herkese Cabbar diyordu. Hesapta net siparişi verirken, manavdan bir şeyler alırken, birine seslenmesi gerektiğinde.